Merhaba arkadaşlar, şimdi elektrik sorularıyla devam edelim yine. Bakıyoruz arkadaşlar, devremiz iki tane devre söz konusu, üç tane, üçer tane üreteç bağlamışız ve devreden geçen akımların oranını istemiş bizden. Hemen şu elektrik devremize bir bakalım. 3 tane pil görüyoruz arkadaşlar. Bu 3 pil yerine ne yapıyoruz? Bunlar paralel bağlanmış. Ben bu 3 tane pil yerine tek bir pilmiş gibi düşünebilirim. Yani eşdeğer pili alıyorum gibi de düşünebilirsiniz. Ne yapacağız arkadaşlar o zaman? Her biri özdeş üreteç, 10'ar voltluk, iç dirençleri 3 olan 10'ar voltluk üreteçler. Paralel bağlanırsa sanki şunların yerine tek bir pilim varmış gibi düşünebilirim. Onu da şöyle yazayım. Bir tane pilim var sanki aşağıda. Bakın artı eksilerine dikkat ederek artılar bu tarafta, eksiler bu tarafta. Tek bir pilim var. Artık bu pilimin voltajı ne olacaktır? Paralel olduğu için 10 volt olacaktır. Aynısını alacağım yani. Peki iç direncim ne olacak? Bakın 3, 3, 3. Dirençler nasıl toplanacaktır? Paralel kurallara uyarak. Yani paralel bağlı 3 dirençmiş gibi düşüneceğim. 3, 3, 3 ne yapacaktır arkadaşlar? 3 tane 3 olduğu için böldük 1. Toplam direncim 1. Yani 3 bölü 3'ten 1 geldi. Demek ki ben artık bu piller yerine tek bir pili kullanabilirim. 10 voltluk iç direnci 1 olan pil. Şimdi devremi şöyle yaparsam bakın şu hale geldi. 10 volt iç direnci 1 olan bir tane de direncim var ekstradan 9 ve buradan geçen akım. İşte artık bizim buradan sonrası rahat arkadaşlar. Hemen ana vır formülünü yazıyorum. I çarpı R eşdeğer. Ana voltumuz 10. Akımımızı istiyoruz. I1 akımını. Eşdeğer direncim. Şimdi 9 burada var. Tek bir dirençmiş gibi görünüyor ama hayır. Çünkü bu pilin içerisindeki iç direncim de var. 9 artı 1 seri bağlanmış 10'dur diyorum toplamda eşdeğer direncim. O zaman I1 buradan kaç gelecektir? 10 bölü 10'dan 1 amper. Bakın I1 1 amper. Şurayı da hadi sileyim biraz şey görünmesin arkadaşlar. 1 amper diyebiliriz. Gelelim I2'yi bulmaya, yani ikinci devreye geliyoruz. İkinci devrede de baktığımızda 3 tane üreticim bu sefer seri bağlanmış. 10'ar voltluk özdeş üreteçler ve iç dirençleri 3'er yine. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Üçünün yerine sanki bir tane var gibi düşünebiliriz. Ama bunu nasıl yapacağız? Dikkat edeceğiz. Bunlar nasıl bağlanmış? Doğru mu bağlanmış? Ters mi? Seri bağlanırken dikkat. Bakıyorum şimdi. Bu üreteç artı eksi artı eksi. Bunu okuduğum zaman eksi artı. Bunda bir terslik var. Yani benim şu pilim bu devreye ters bağlanmış. O zaman bunun voltajını iptal ediyoruz arkadaşlar. Yani ya da çıkarıyoruz. Mesela bu ikisi doğru bağlandığı için 10, 10 daha 20, doğru bağlananları topluyoruz, ters bağlananları çıkarıyoruz. İkisinin toplamı 20, 10'u ters bağladığıma göre çıkardım 10 volt. Artık benim sanki pilim 10 voltluk bir pilim var gibi düşünüyorum. Gelelim iç direncine. İç direncimde bakın üçer üçer olduğuna göre üçünü de toplayabilirsiniz arkadaşlar. Seri olduğu için seri bağlı dirençleri ne yapıyorduk? Direkt topluyorduk. 3, 6, 9.
Şimdi 10'a 9'luk yani 10 volta sahip bir pil ve iç direnci 9. Bunu bir devre haline getirelim, yani özetleyelim. Şöyle bir tane pilimiz var. 10'a iç direnci 9 olan ve bir tane de yukarıda arkadaşlar 9 ohmluk bir direncimiz var. Şuradan I2 akımı geçiyor. Hemen neydi? Ana vır formülünü yazıyorum. R eşdeğer. Ana voltajım 10. Akımımızı bilmiyoruz I2. Eşdeğer direncim. Bakın buradaki direncim 9. Üstteki direncim 9. İç direncim de 9. Buradaki toplam direncim de 9. Toplamda 18 oldu. R eşdeğer. Buradan I2'yi çekersek I2 10 bölü 18 sadeleştirdim 5 bölü 9. O zaman I2 de 5 bölü 9 amper. Ters çevirirsek oranımız 9'a 5 olmuş olur arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. İkinci sorumuza bir şöyle bakarsak KLM dirençleri var ve şekildeki gibi kurulmuştur. Hangileri kesinlikle doğrudur arkadaşlar? Sorumuz bu. Akımlar hakkında bizden bilgi istiyor. Şimdi şöyle bir devreye karşıdan baktığımız zaman ana akım şuradan gelsin. Bakın ana akım geliyor. Şurada iki kola ayrılıyor. Şöyle iki kola ayrılacak. İki kola ayrıldıktan sonra tekrar birleşiyor ve böyle devreyi tamamlıyor. Şimdi burada bir birleşme söz konusu. Bakın IK geldi buradan, IL buradan geldi. IK geldi. İkisi birleşti, ana akım yaptı. Aslında M'den geçen, benim ilk başta tek gördüğüm M'den geçen akımın aslında ana koldan çıkan akım olduğunu direkt görüyorum. Ana akım bu M'nin üstünden geçiyor. Demek ki bu IM dediğim şey ana akım. O zaman en büyük akım bu. En büyük akım M'den geçendir çünkü toplanmış bir şekilde. Şimdi ben buradan ilk gördüğüm şey IM'nin en büyük olduğu, yani maksimum olduğu ya da ana akım olduğunu gördüm. Şimdi tek kesinlikle bildiğim şey budur arkadaşlar. O zaman şimdi şöyle bir yorumlarsak. M büyük K, M büyük L, evet kesinlikle ve kesinlikle M ile hakkında yorum yapabilirim. Çünkü ana akım M'nin üstünden ana akım geçiyor. Peki bunlar hakkında neden yorum yapamıyorum? IK ve IL hakkında. Diyelim ki arkadaşlar şimdi ben bunun direncini 10 kabul edeyim. Bununkini 20 kabul edeyim. Gelen akım ne olacaktır? Dirençlerle ters orantılı dağılacaktır. Yani 10'luk dirençten 2 amper geçsin, 20'likten 1 amper geçecektir bakın. 2'ye 10, 1'e 20. Şimdi ben bunları farazi 10'a 20'yi kendim aldım. 20'yi buna, 10'u buna alabilirim. Yani burası 20, burası 10 yaparsam akımlar tam tersi olacaktır. O zaman dirençleri bilmiyorsam akımlar hakkında yorum yapamam. Yani kendi aralarında karşılaştıramam arkadaşlar. O yüzden IK ve IL hakkında bir yorum yapmıyoruz. Sadece olabilir diyoruz yani.
Ama IM'nin ilk başta ilk gördüğünüz şey neyse ona bir en önemli detay budur. Kesinlikle sorularında tek emin olduğunuz şey sizin aslında kesin ulaştığınız sonuçtur. O yüzden 2 ve 3 doğrudur diyoruz. Gelelim şu sorumuza. Anahtar açıkken ampermetre I1'i gösteriyormuş, kapalıyken I2'yi gösteriyormuş. Ve bize diyor ki bu akımların oranı kaçtır diyor. Şimdi açıkken ve kapalıyken bu ampermetreye bakıyorum. Ampermetre arkadaşlar yine ana akım çıktı, kollara ayrıldı, toplandı, geldi. Yani bu A zaten devrenin ana akımını göstermiş oluyor. O zaman bu benim için artık ana akım. Ana akıma nasıl ulaşacağım? Ana vırdan ulaşacağım arkadaşlar. V eşittir I çarpı R eşdeğerden ulaşacağım. Şimdi o zaman şu ilk baştaki I1'i hesaplarken yine ana koldaki vırdan her ikisini de aslında anahtar açıkken kapalıyken hep bu formülü kullanarak ulaşacağım. Çünkü A benim ana akımımı istiyor. O zaman hemen anahtar açıkken bir bakalım. Anahtar açıkken ampermetre I1'i gösteriyormuş. Hemen formülümüzü yazdık. I çarpı R eşdeğer yani I1. Ana akımı gösterdiği için benim için artık ana voltaj yerine ana voltaj formülünde I yerine I1 yazdım. Şimdi ana voltumuz kaçmış? 12 arkadaşlar. Pilin gerilimi 12. I1 eşdeğer direnç lazım bana. Şimdi eşdeğer dirence ulaşmam lazım. Anahtar açık diyelim. Eşdeğer direnç devredeki dirençlerin toplamına bakacağım yani. Şimdi anahtar açıkken arkadaşlar akım buradan hani bu tel benim için tehlike arz etmez. Çünkü açıktır. Akım oraya gitmeyecektir. Şuradan gelen akım iki parçaya bölünecektir. Buradan devam edip gidecektir. O zaman anahtar açıkken bu iki direncimi de kullanırım. Neden? Çünkü bir kısa devre söz konusu değildir. Kullanılır haldedirler. Çünkü akım bu açık olan telden gitmeyeceğine göre. O zaman kullanılır haldeyken anahtar açıksa bunlar kullanılıyorsa eşdeğer direncimin içerisine hesaplama yapacağım o zaman. Şimdi hesaplayacağım. 12 ile 6'nın birbirine paralel olduğunu görüyorum. Paralelse ne yapıyorduk? 1 bölü 12, 1 bölü 6, 3, 2, 3, 3 bölü 12, 12 bölü 3'ten direncim 4. Eşdeğer direncim 4 ohm. Şimdi bunlar yerine artık 4 yazdığıma göre 4 ile 2 birbirine seri olduğu için toplamda direncim 6. O zaman I1 kaç gelir buradan? 2 amper gelir. Bu anahtar açıkken. Şimdi kapalıyken bir bakalım. Kapalıyken. Anahtarı kapattık arkadaşlar. Anahtarı kapattığımız zaman bakın. Gelen akım sizce bunları tercih eder mi? Bunları tercih etmez. Neden? Burada üzerinde bir boş tel var. Ya da istiyorsanız harf koyun. Mesela ben şuraya bir K koydum. Bakın K'yı ilerlettim. Burası da K oldu. Şu noktada K oldu. Bu noktada K oldu. Bakın kapalı artık. Kapalı olduğuna göre bu düz bir tel. Her tarafı aynı harf.
Dikkat et, her tarafı aynı harf. K. Devam ediyorum K. Şimdi bakarsanız bu 12'lik direncin iki harfi de aynı. K'ya K. İkisi de K arasında olduğu için şu 12'yi kullanamam. Peki şu 6'yı nasıl kullanacağım? Hayır, onu da kullanamam. Çünkü neden? K ile K arasında. Yani her ikisini de kullanamaz hale geleceğim. Neden? Çünkü kısa devre oluşturmuş oldu bu X anahtarını kapattığım zaman. O zaman artık benim için ana vır formülü yazdığımda artık ikinci vır formülünü yazıyorum ve artık kullandığım ana akım benim için I2 olmuş oldu. Kullandığımda eşdeğer direnç yerine ne yazacağım onu bulmam gerekiyor. Pilimi değiştirdim mi? Hayır arkadaşlar. Bakın devre ikinci halde de pilimi değiştirmediğim sürece pilimin değeri aynı 12. I2'yi bilmiyorum. Eşdeğer direncime gelelim. Bu ikisi kullanılmayacaksa devredeki tek direncim 2 olacaktır. I2 buradan 6 amper. I2 6 amper. Bulduk. I1'imiz 2, I2'miz 6. Yani cevap 1'e 3. 1 bölü 3. Gelelim şöyle bir sözel sorumuz var. Hangilerinde diyor ki yukarıda verilenlerden hangileri elektrik akımının oluşturabileceği tehlikeleri önlemek amacıyla. Tehlikeyi önlemek yani bizim yangınlar, elektrikten olabilecek kazalar, yangınlar, bunları önlemek için bazı araç gereçler kullanıyoruz biliyorsunuz evimizde. Bunlar hangileridir diyor. Yani bunları bir karşılaştıralım o zaman. Hangisi ne işe yarıyor? Zaten adı üstünde arkadaşlar kaçak akım rölesi. Yine o da böyle beyaz bir kutucuk gibidir arkadaşlar devrelerde. Sigorta kutularına benzer görmüşsünüzdür. Yine bu bizim için kaçağı önleyici bir araçtır arkadaşlar. Kaçak akım rölesi tehlikelerden korunmak amaçlı kullanılır bütün evlerde. Topraklama hattı, evet arkadaşlar zaten evimizde bütün prizlerin topraklanmış olması gerekiyor biliyorsunuz. Neden? Elektrik tehlikelerinden korunmak için. Sigorta zaten biliyorsunuz bir odada herhangi bir lambaya patladığı zaman sigortanın atması gibi diğerlerine zarar vermemek adına sigorta olmalıdır arkadaşlar. Bu da bizim için elektrik yangınlarından korunmak amaçlı kullanılan, devrelerde kullanılan bir araçtır diyoruz arkadaşlar. Bunlar da böyle. Görüşmek üzere.